Merhaba arkadaşlar, Denizhan Günleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Toca Kitchen oynuyoruz. Babamın yine midesi bulandı.
Maalesef.
Kusacak bugün yine.
Galiba kusacağım. Bu Toca Kitchen'da çünkü Denizhan çok değişik şeyler hazırlıyor arkadaşlar. O değişik şeyleri gördükçe de benim midem böyle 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 ağlıyor. Ayakları böyle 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 kalkıyor. Ayakları böyle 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 midem çok kötü kalkıyor ayağa. Çok kötü oluyor. Bilmiyorum, inşallah bugün midem kötü olmaz. Bakalım Denizhan bugün bana neler yaptıracak. O söylüyor ben yapıyorum, o söylüyor ben yapıyorum. Ben böyle daha fena oluyorum böyle. Ay, çok kötü oluyorum ben Toca Kitchen'da. Bir de bazen yüzümüze falan tükürüyor ya böyle.
Baba baharatlı, baharatlı şeftali suyu yapalım mı şimdi de?
Kötü oluyor. Ay, yapalım peki o zaman. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlara bildirin.
Şimdi evet. Şimdi Toca Kitchen zamanı. Evet, başlıyoruz. Peki hangisini alalım?
Kızı seç.
Kızı seçiyoruz.
Toka moka.
Toca Boca.
Ne diyordu bu?
Ay, şeftali mi yiyeceğiz şimdi?
Hı.
Ya bir döner falan yok mu ya? Döner yiyelim ya.
Dona. Oba.
Aha. Ne yedireceğiz?
Şeftali var mı yukarıda?
Şeftali var.
Şimdi şeftaliyi kesme tahtasına al.
Şeftali kesme tahtasına aldım.
Şimdi ikiye ayır. Tamam.
Ayırdım.
Şimdi oldu. Şimdi ona e, pişirip baharat koyacağız.
Peki geri geldim.
Nereye yapalım bunu?
Kızartma mı, tencere mi, tava mı? Hangisi?
E, tava.
Tavada kızartıyorum.
Şimdi baharat koysak mı?
Şeftali kızartması. Oo, çok değişik.
Baharat koyalım.
Tamam arkadaşlar. Oo, baharat mı? Tuz mu atayım? Ne atayım?
Azıcık tuz,
Azıcık tuz. Ay.
karabiber,
Karabiber atmayalım ya.
limon,
Ay, limon sıkmayalım bunlara.
ondan sonra sirke,
Hayır, sirke olmasın ne olur.
acı sos,
Ay, acı sosun ne işi var burada?
ketçap,
Ketçap.
mayonez.
Mayonez dökülür mü ya şeftaliye? Oo.
Tamam, şimdi kızart.
Ay, kızarttım iyice. Oh, kız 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 kız.
Tamam, şimdi oldu.
Ay, ben yemem bunu.
Götürebiliriz. Şimdi şimdi onu su, su makinesine atalım.
Çok sıcak. Yediriyorum.
Su makinesi.
Su makinesi derken şey mi?
Hı hı. Evet, suyunu çıkaralım.
Meyve suyu gibi bir şey. Suyunu çıkartalım. Peki.
İkisi de geldi.
Vuuu.
Tamam işte. Şimdi su koy.
Su koydum.
Tamam, şimdi git.
Gidiyorum.
Şimdi şeftali.
Yarısı duruyor bu. Yarısını da katalım mı bunun üstüne?
Tamam.
Yedirelim mi?
Katalım.
O zaman bunu da atıyorum buraya.
Yarısını.
Tamam.
Tamam, suyumuz iyice çıktı. İçiriyorum.
<laughs> Hmm.
Ay, bayılacak. Bayıldı.
Aa!
<laughs> Ya bu kadar kötü şey yaparsan tabii bayılır ya. Bunu içen adam bayılmaz mı? Ben de bayılırım şahsen.
Ay.
Aa, kalk der giderim böyle.
O zaman güzel bir yemek yapalım ona.
Evet yahu, güzel bir yemek yedirelim. Ne yedirelim?
Ee, mısır, mısır haşlayalım.
Mısır haşlayalım. Olur. O zaman direkt suya atıyorum tencereye.
Tamam.
Oh, piş piş piş.
Baharat da koyalım mı?
Piş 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 olabilir. Ne koyalım?
Tuz, karabiber sadece.
Tuz dökelim.
Karabiber.
Karabiber dökelim.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam. Piş piş piş. Piş piş piş.
Tamam, oldu galiba.
Piş piş piş. Piş piş piş. Oldu mu? Geri geldim.
Hı? Yedirebilirsin. Şimdi yanında su da yap. Şu su makinesine tıkla.
Mısırı suyunu mu çıkartalım?
Hayır hayır. Onu şuraya koysan oklu oraya tıklayabiliyorsun.
Tamam.
Bak.
Tıkladım.
Şimdi direkt oradan su koy.
Ama bak mısırı direkt içine aldı. Ha, sadece su getirelim diyorsun. Anladım. Peki geri geldim.
Şimdi ilk önce ilk önce sevdi.
Hem suyu var hem mısırı var. Suyu içti. <laughs> Evet, su içti birazcık. Mısır yedireyim mi?
Hı?
Yediriyorum. Aa,
Şimdi su içirelim.
beğendi. Güzel olmuş çünkü.
Şimdi su içirelim.
Tuzlu mısır. Al bakalım iç. Oh, susuzluğun gitsin.
Hmm.
Hmm.
Şimdi ona çok güzel bir meyve salatası yapalım mı?
Meyve salatası yapalım. Ne alalım?
Şeftali,
Şeftali bir.
portakal,
Portakal iki. Başka?
o zaman karpuz,
Karpuz üç.
şeftali, aman şeftali aldık, ee, çilek,
Şeftali aldık. Çilek.
ananas,
Ananas yukarıda, onu da aldım.
ondan sonra armut.
Tamam herhalde, daha fazla alamayız. Ay gidiyor. Armut mu? Şu aşağıda şey kaldı ya. Şurada şeftali kaldı. Heh, tamam.
Tamam, şimdi meyve salatası için o, o bunların hepsini kesme tahtasına atalım.
Şimdi hepsi kesme tahtasına gidiyor arkadaşlar. Kestim.
Çok da ayırma çünkü yere düşüyor sonra.
Ya o zaman geri geldim. Bu bir. Şimdi kar... Oy pardon. Ay nereye gidiyorsun ya? Şuradan hop ananası aldım.
Yeme yeme.
Ananas. Vay, ananas düştü yere.
Ben ananasın suyunu yapma çünkü ben bir keresinde ananasın suyunu yapmıştım, hiç güzel olmadı dedim.
Ya.
Tamam işte oldu.
Bunu da aldım geriye. Hop bunlar da düştü.
Şimdi karpuz.
Şimdi karpuzu niye? Ha, aldım. Karpuzu da keselim arkadaşlar.
Tamam.
Ay düştü birazı. Tamam, geri düşmeyenleri geri getirdim.
Ha işte.
Şeftali.
Şeftaliyi keselim. Tamam, yeterli oldu.
Biraz düştü ama çoğu geldi. Ve en son çilek. Çileği zaten küçük kesmemiz yeterli.
Tamam, yeterli.
Hop, o da geldi. Evet.
Portakal düştü ama.
Galiba birazcık düştü. Evet, düşmüş. Ne yapayım, yedireyim mi hepsini?
Yedirelim.
Nam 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 nam.
Şimdi su yapalım mı okula? Yani su tahtasına.
Hop. Su gelsin.
Tamam, oldu.
Hop, geri geliyoruz. Ne yapayım, içireyim mi suyu?
Evet.
İç bakalım.
Ya da ilk önce hepsini içirme, yemeği ye, yemeği yesin.
Aç bakalım ağzını, meyve salatasını çabuk çabuk ye. Yut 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 yut. Yut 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 yut. Yahu bu da her şeyi yiyor yahu. Ay Allah. Çok acıkmış bu oğlusu ya.
Ha, bir tane.
Bayılacak galiba.
Bayılmaz.
Aa, çok ayıp. Hiç öyle yapılır mı yahu?
Oo. Çok güzel yemekler yapıyor sana, bir de geğiriyor.
Birazcık geğirdi galiba. Çok ayıp, çok. Asla geğirmiyoruz arkadaşlar. Çok ayıp bir şey. Peki ne yapalım şimdi?
Şimdi e, ananas ya da ya da ürünler, şu balık ürünleri falan alalım.
Ananas mı?
Balık, karides,
Balık. Sevmedi balığı. Aa dedi.
ahtapot bacağı,
Ahtapot bacağı hemen. Buyurun.
ondan sonra et,
Aa diyor, baksana zaten.
sosis,
Sosis.
tavuk.
Tavuk. Yok, bir tanesi fazla geliyor. Tamam, tavuk kalsın o zaman. Ne yapalım?
Şimdi onları, onların hepsini e, bir şeyde e, yapalım. Yani balığı kızartalım mı?
Balık o zaman tavaya gidiyor balık. Buyurun.
Şimdi onu tuz koyalım mı azıcık ona?
Koyalım. Çok güzel olur.
Karabiber.
Karabiber.
Limon iyi gider mi ona?
Gider. Bu arada bak diğer şeyler de buraya geldi.
Tamam, limon da sıkalım.
Bunun yanına atabiliyoruz ha.
Hayır, hayır onu öyle yapma. Onu yağa kızartacağım.
Tamam. Yani hepsini aynı anda pişirebiliyormuşuz. Bak buraya geldiler.
Evet, biliyorum. Tamam, bu oldu galiba.
Tamam.
Hı hı.
Oldu mu? O zaman geri geldim. Bunu aldım, kenara koydum.
Şimdi
Şimdi tavuğu
tavuğu, tavuğu şu sepette pişirelim.
peki kızgın yağın içine atıyoruz. Böyle fokur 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 kaynayacak arkadaşlar.
Ben şimdi alta götür onu.
Hop. Şu an pişiyor.
Tamam, oldu.
Oldu. Çıkarttım. Of, bayağı da bir böyle kızgın şeyde çok iyi pişmiş arkadaşlar. Bunu da koydum kenara. Peki sonra hatta bunu da şöyle tabağa koyalım. Sonra sosisi ne yapıyoruz?
Sosis. Sosisi fırında yapsak.
Fırında sosis çok güzel olur. Kapan susam kapan.
Bu piştikten sonra ona tuz da koyalım mı?
Koyalım.
Sos falan.
Tırrrr.
Açıl susam açıl.
Baba e, açıp tekrar kapatabiliyorsun, biliyor musun?
Ya iki defa pişirebiliyor muyuz?
Evet. Bak.
Aa, çok pişmiş oldu o zaman.
Tamam oldu.
Vay canına. Bunu da geri aldım. Bu da geldi.
Tamam şimdi et.
Son olarak etimiz mi var şimdi? Evet, eti ne yapıyoruz? Aa, daha ahtapot bacağımız var.
Eti ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Eti ilk önce keselim.
Kesiyoruz.
Hı hı.
Kestim.
Tamam. Şimdi onu tavaya götürelim.
Şimdi tavaya. Haydi bakalım et, gel bakalım tavaya. Aa, bir parçası nereye gitti?
Al. Şu baharatların olduğu yerde mi acaba?
Evet, buradaymış, doğru. Hop. O da pişsin.
Tuz da koyalım mı hadi şunu?
Hemen tuz koyalım üstüne. Uy, pardon.
Çok güzel olur. Şimdi karabiber koyalım.
Karabiber koyuyorum.
Tamam, yeterli pişmesi de.
Oh, çok güzel pişti bak. Peki et de geldi. Son olarak ahtapot.
Ahtapot bacağı.
Ne yapıyoruz ahtapotu?
Aa, aynı aynı tabağa koyabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Ahtapot bacağını da ne yapalım biliyor musun? Ahtapot bacağı şu tavada.
Tavada pişiyor ahtapot bacağı.
Var bunun, bunun bir de şurada şey mi var baharatı? Bak şurada yeşil falan bir şeyler var ya.
Onlar e, galiba masanın renkleri. Bu seferki yemekler güzel oldu, o yüzden hiç midem bulanmıyor arkadaşlar.
Baharat, baharatları koyalım mı? Bahar.
Baharatlardan koyuyoruz.
Tuz.
Tuz. Denizhan şefim ne koyalım?
Karabiber.
Karabiber.
Tamam yeterli.
Yeterli. Buyurun. Alıyorum.
Şimdi tamam. Şimdi yedirebiliriz hepsini.
Evet, önce bunu yediriyorum.
Tamam. Su da yapalım mı ona?
Hop.
Şurada.
Hemen su yapalım. Ağzı yandı galiba.
Hayır, yedi yine.
Ya gene mi yaptı? Vay, çok yaramaz bir kız bu ya. Niye giydiriyorsun ki? Peki tavuğu yediriyorum. Nam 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 nam.
Aa!
Balığı yediriyorum. Beğendi. Aç bakalım balığı. Bakalım. Beğendi. Sosis. Aa, çok beğendi. Et geliyor. Eti bence çok sevecek. Çok da sevmedi. Allah Allah. Halbuki et en güzel pişendi ya. Allah Allah. Hepsini yaladı yuttu Denizhan. Hiçbir şey bırakmadı.
Hmm dedi.
Peki direkt tuz yiyebiliyor mu? Yemiyor. Aa. Limon? Bunları direkt yemiyor arkadaşlar. Onu da denemiş olduk. Su içiriyorum.
Tamam. Baba suyun içine tuz falan koysana.
Ay, midem bulanacak gene. Koydum koydum koydum.
Tamam şimdi karabiber.
Eyvah.
Limon.
Eyvah.
Bolca limon.
Limonata gibi oldu.
Tamam, zaten limonata yapalım.
Başka?
Baba şimdi bizim şurada limon var mı dolapta?
Limon var mı bakalım. Limon, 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 limon yok.
O zaman e, al şu tarafı. Dur bir dakika. Evet, şimdi şimdi o su yapalım bunda.
Tekrar su yapalım. Peki.
Şimdi işte limonata yaptık.
Foş. Evet. Ama biraz karabiber ve tuzlu oldu.
Hmm.
İçelim mi?
Hmm.
<laughs> İç bakalım. Beğenmedi. Yok. Yaptı.
O zaman karabibersiz falan yapalım.
Karabiber yaparsak olur. Bak şimdi o zaman. Beğenmeyecek. Dedi. Şimdi önce suyumuzu koyuyoruz.
Tamam. Şimdi baharatlardan limonu seç.
Şimdi limonu alıyoruz. Bolca sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkıyoruz, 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 sıkıyoruz. Rengi böyle sapsarı olana kadar. Sıktık, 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 sıktık. Bakın bolca.
Tamam, limonata oldu.
Evet, sapsarı oldu. Şimdi geri geliyoruz. Acı sos koyalım mı azıcık?
Hı hı.
Tamam.
Çünkü acı soslu limonata olmaz.
Olmaz doğru. İçireyim mi?
Hı hı.
Hop, iç bakalım. Ya çok tuzlu geldi. Niyeyse Allah Allah çok ekşi geldi. Beğenmedi. Beğenmedi. Çok ekşi geldi. Allah Allah.
Ama tuz koymadık içine.
Ama demek ki limonun o ekşisi ona yetti. Allah Allah. Peki son bir şey daha yedirelim mi? Ne yapalım?
Ee,
Son bir yemek daha yapalım. Ve bugünkü videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki Toca Kitchen'da da görüşürüz inşallah.
ee, karides var, ahtapot bacağı ve et ve sosis.
Ne yapalım? Hadi sen seç. Ya onu zaten yaptık. Başka bir şey yapalım bence. Al bunu hemen yesen.
Ahtapot
Hop.
tükürdü.
Bence şu patatesli, şu, şu neyse şu mavi ve brokoli falan bir şey yapalım bir kere de.
Tamam. Tamam.
Bak patates. Bu ne, bunu bilmiyorum ki. Bu ne acaba Denizhan?
Sevmiyorum.
Bu, bu en çok brokoli seviyor bu kız ya.
Aa.
Peki ne yapalım biz bunları şimdi olursun?
Şimdi onları ilk önce keselim mi?
Önce keselim. Buyurun. İkiye bölüyorum sadece.
Tamam.
Hop bir, iki.
Aa, çekirdeği varmış onun.
Evet. Bu avokado mu yoksa bu ya?
Ya avokado böyle olmaz ama.
Hop gitti, çekirdeğini aldım içinden.
Şimdi şu baharatlara bir baksana.
Baktım.
Gelmiş.
Evet, hepsini burada tek seferde kesebiliyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Peki patatesi de keselim o zaman.
Patates.
Tamam oldu. Şimdi onlar ne yapalım biliyor musun?
Hop, hepsini geri aldım tabağa.
Onları şimdi ee, sebze se, şimdi bir tane onları
Hepsini fırına atalım.
e, annem salataları nasıl yapıyordu?
Hepsini fırına atalım.
Tamam.
Hepsini.
Tamam.
Hepsi fırına gidiyor arkadaşlar. Hop, patates, brokoli, brokoli, patates, patates, patates. Tuz dökelim mi?
Tamam.
Bol tuzlu şöyle. Oh, güzel bir fırın.
Karabiber de koysak mı?
Koyalım tabii ya. Fırın sote bunlar. Fırın sote. Başka hiçbir yerde bulamazsın.
Tamam.
Denizhan'ın günlüğü dükkanında bulursunuz anca bu yemekleri. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Kapattım.
Vay şimdi bir
Denizhan Şef'in mutfağına gelin.
baba.
Oo, çıkarıyorum.
Şimdi dünyadaki en kötü yemeği yapalım mı ona?
Hmm. Yediriyorum.
Tamam.
Haydi bakalım.
Su da yapalım ona yedirmeden önce.
Aa, su. Hemen su yapalım arkadaşlar. Ağzı yanabilir çünkü.
Çünkü yapıyoruz.
Hoş. Bakalım son yemeğimizi beğenecek mi? Yediriyorum.
Tamam.
Hop bir, hop iki. Brokoli yuttu.
Arkadaşlar sebzelerinizi mutlaka yiyin.
Patates. Hop, evet. Ya nefes almadan yedik kız hepsini. Bak ya, terbiyesiz gene giyirdi. Al şu suyu iç bakayım. Ağzın yanmıştır. Al şunu da iç. Çok güzel oldu.
Bak şimdi, şimdi ona dünyadaki en kötü yemeği yapalım mı?
Bence onu da bir sonraki videomuzda yapalım artık. Bugünkü videomuzu burada kesmeyelim mi?
Ama ama tamam. Olur. Görüşürüz diliyorum.
<laughs>
Bir dahaki oyuna görüşürüz.
O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.